Aslı Zen podyumda.
Sen zaten hep yanımdasın, sabrın nerede? Acele etme, bu aşk dediğin biraz zaman alıyor. Bilenin ve bana katlananın yanına kar kalıyor. Acele etme, bu aşk dediğin biraz zaman alıyor. Bilenin ve bana
Katlananın yanına kar kalıyor.
Okay.
La la le, la la le, la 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 le, la la le, la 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 la.
Bravo.
Hadi azıcık enerji olsun. <laughs>
Hoş geldin. Nereye gidiyorsun?
Hoş bulduk. Karşıyaka çarşıda şöyle bir dolaşıp sonra bir sinema keyfi yapacağım. Tek başımayım yine.
Güzel.
Evet.
Karşıyaka İzmir.
Evet.
İzmirli misin sen?
Ben orada yaşıyorum.
Öyle mi? Aa, ha, sahneye gidiyorsun diye biliyorum.
Evet.
Orada yaşadığını bilmiyordum.
Bir evim duruyor. Şimdi burası program için buradayım.
Hmm, gel bakalım.
kendi seçer.
Merhaba.
Gibi.
<laughs>
Simge.
Aslıcığım, e, et, şey, heh.
Canım.
Eteğin çok tarz, çok güzel. İçinden pantolon mu çizme değil mi o?
Teşekkür ederim. Çizme.
Uzun çizme çok güzel olmuş.
Bot.
Çok beğendim alt kısmını, ceketini de aynı şekilde. Sadece üstündeki siviti beğenmedim. Daha böyle düz bir şey mi olsaydı?
Penye incecik bir şey bu.
Yok, tarzını çok beğendim, çok güzel.
Aha.
Sana da çok yakışıyor zaten bu tarz.
Teşekkür ederim.
S- svet, pardon, T D K.
Sweatshirt. Sweatshirt.
Ee, sadece o gözüme batan. O şur- şurası bir şey durmuş.
Hmm.
Ama çok güzel görünüyorsun. Ben çok beğendim.
Teşekkür ettim.
Tarz yani.
Mersi.
Bizim nasıl?
<laughs>
<laughs>
Berna.
Ben de eteği çok beğendim ve ayakkabılarına, çizmelerine çok güzel e, kombinlediğini düşünüyorum. Uzun seçmiş olmanı ayrıca tebrik ediyorum. Ben açıkçası üstünü de beğendim ya. Yani seviyorum, hoşuma gidiyor. Tek başına takılıyorsun. Takılıyorsun işte. Bence takılma kıyafeti açıkçası.
Ha. Sağ olun.
Esra.
Ee, ben üstündeki bluzu çok sevmedim ama onun dışında eteği çok beğendim. Ee, keyifli duruyor ama bluz hiç hoşuma gitmedi ya açıkçası. Çok aşırı da hoşuma gitmedi kıyafet.
Burada e- etek bir on üç yıllık falan. Evet, bazanın altından çıktı ve üzerime oldu.
Evet.
<laughs>
Bit pazarına nur yağdı. Demek ki didikleniyor dolaplar.
Da konuşsa o eteğin
Eteği hatta Gizem'le konuştuk içeride. Gizem'le ilk tanıştığımız gün bir yerde yemek yemiştik.
Öyle mi?
O etek vardı üzerimde.
bir neyse geri kalanı anlatmayayım.
Neyse. Anlatmayalım.
Niye?
<laughs> Anlatayım mı?
Anlat.
Hayır hayır anlatma.
Anlat.
Ya.
Ya, yok özel mevzu. Ha?
Ya.
Ne?
Kesin anlat o zaman.
Ha tamam. O zaman benle ilgili kısmını anlatayım.
Anlat.
Anlat.
Benim o zamanlar şimdiki gibi değil sevgilim var.
Anlat.
Çok havalıyım.
İnanabiliyor musunuz buna?
Çok yakında olacak.
İnşallah.
Olacak olacak.
on üç sene diyor.
on üç.
Eteğin hatırası büyük yani. Yani sonu benim fiyasko ile biten bir ilişkim var. <laughs> Bu etek
Ay evet. Magazin çalkalanıyordu.
Dertleşiyor muydunuz?
ete yani o, o, o zaman evet çok lakaplı bir e, kişilik olmuştu kendisi.
Hmm.
Bu eteği giyip gelmişti ve biz böyle dört kişi yemek yiyip
Hmm.
Evet.
gezmiştik.
Hmm.
Zaman değişti. Efendim?
Neyle gezmiştiniz?
Nasıl neyle gezmiştik? Yani hep beraber böyle bir yerlere gittik işte.
Evet.
Dört kişi.
<laughs> Ya.
Bu eteği...
Vasıta anlamında sordu herhalde.
Hay, ha, o
Hatırlıyorsa eğer.
Aa, hayır.
sen pardon siz
Ama olmaz ki.
inanamıyorum. Süper bir detay. Anlayan anladı zaten. Yani eteğin dili olsa çok anılar barındırıyor.
Hmm. Hmm.
Ah ah.
Çok geçmiş günleri ama kişiler
Eteğindeki taşları bir dök anacığım.
Bende bir cennet yazdırmıştır yani bu etek.
Bir dök. Ne?
Bende de bir cennet yazdırmıştır bu etek.
E dinleyelim biraz.
Efendim?
Bir cennet şarkı değil mi?
Evet.
E,
Yani onu da yazdıran, yazdırana bak, etek yazdırmış.
e yazdıran etekse e işte dinleyelim yani ne, neler döktürmüş.
O, o gün önemli. Dünyaya bir daha gelsem sevgilim, arar bulurum yine seni severim.
ha gelsem sevgilim arar bulurum yine seni severim.
Cennete değişmem saçının telini, ömrümün yettiği kadar seni severim.
Telini ömrümün yettiği kadar seni severim. Helal.
Teşekkür ettim.
on üç yıl geçti. Etek burada, biz buradayız. Geri kalan çöp. <laughs>
Etek sarı, sen etekten sarı san Gizem.
Aynen öyle.
<laughs>
Atamamışım, baza altından çıktı.
Ama bu ama bak size size faydası olmamış eteğin de yani bu şarkı çıktığına göre kaç çift
Atma, boş ver. Güzel.
Şarkının bana faydası olmadı yazan kişi olarak ben ne yapayım?
evlenirken
Yani.
bir
Vallahi.
Bence etek parayı alır ama bu gece güzel bir etek.
Ay inşallah, ben çok severek.
Bir faydasını öyle görürüz.
sen bayağı zaman mefhumunu yitirdin herhalde.
Evet.
Değil mi?
Evet. Şu anda belim çok ağrıyor.
Olsun.
Böyle bir yamuk duruşum var.
Bir ara <laughs> ya fark etmez nasıl duracağın seni <laughs> ilgilendirir de. Ee, bir gidip geliyorsun sanki.
Evet.
Tamam.
Öyle oluyor.
Ortada buluşuruz bir ara.
Ara ara beklerim.
İnşallah, inşallah.
Beklerim bulunduğum yere.
<laughs> Biz bekliyoruz seni.
Peki.
Sen biraz yanaşacaksın ufak ufak.
<laughs>
Nil, son yorum.
Sadece kolundaki bileklikler.
Aa, kırk yılın başı bir şey taktım, ona da salladınız ya ya.
Şıkır şıkır.
Ne yapayım ya?
O bot, o postal, o çizme, o etek biraz şıkırık, o kadar.
Takacağım bundan sonra. Kimseyi dinlemeyeceğim.
Hadi bakalım.
Oh, stilettonun üstüne bir de takı geldi.
Hiç takmıyordu. Stiletto bir de takı takacağım.
Güzel.
Hı? Hı?
Aslı, sana yazıklar olsun. Şu yürüyen tek taş bile sana <laughs> taktığın taşı, taktığın taşı eleştirdi ya.
Bana salladı. Ne, ne yapayım? Ne yapayım ben ne yapayım?
Hak ettin sen bunu. Hazırsan.
Kim konuşuyor?
Tek omuz. Birazdan görüşürüz bebeğim. Yapacak bir şey yok.
Jüri seni bekler.
Hazırım. Tamam.
Aslı Zen, bot dört yüz lira, çanta otuz lira, etek yüz lira, bluz otuz lira, ceket seksen lira, takı otuz lira.
Hoş geldin Aslı Zen.
Hoş bulduk.
Ne güzel söylemiş Hande. Acele etme. <laughs> Kraliçelerin kraliçesi acele etme demiş. Sen de şık olmak için çok acele etme. Dur.
Tamam.
Nefis, bu programın sonunda nefis olacaksın.
Ay inşallah.
Buna inanıyorum. Bir önünü aç.
Şunu bırakabilir miyim?
E, bırak bırak. Biz ilk girdiğin an itibariyle siz hepiniz yürürken o toplu tek tek burada zaten büyük bir dedikodu dönüyor. Aslında hani işin büyük kısmını biz burada hallediyoruz. İlk girdiğin an eteğine bayıldık. Ee, botlarını çok sevdim, çantanı çok sevdim fakat o tişört bir anda senden soğuttu beni.
Ya ne giyseydim Allah aşkına?
Dümdüz siyah V yaka bir tişört giyecektin.
Ha, ondan sonra da diyeceklerdi ki dümdüz giyinip gelmişsin.
Kim diyecekti onu? Alnını karışlarım onun. Bu kadar hareketli eteğe başka bir şey giyemezsin zaten. Şimdi giydiğin tişört başka bir kombinle olabilir ee, ama buranın şıklığını şey yapıyor. Sadeleştirmiyor, öldürüyor. Ama düz basic siyah tişört onu kuvvetlendiriyor.
Hmm.
Anladın mı? Artık sen şey level'ına atladın, bir üst basamağa geçtin. Detaya girmen lazım. Artık güzel parçalar seçiyorsun.
İşte bunu herhalde biraz detay olarak görmüş olabilirim. Ya, ya hala yanlış görüyorum.
İşte o küçük detaylara girmen lazım. Bir de o bileklik gerçekten.
Kim taktı ki bunları benim koluma? Nil takmıştır kesin.
<laughs> Kesin o. Kendinden alıp orada otururken sen sana takıverdi.
Casus.
Maalesef ortalamasın yine. yedi.
Allah razı olsun, ben yediye razıyım.
Aslı hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben eteğini çok beğendim, çok da yakıştı.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çizmeler de öyle. Bu senin tarzın zaten, ben onu anladım. Böyle maskülen şeyler giyiyorsun, seviyorsun. Ve modern aynı zamanda yakışıyor.
Makedonya'dan almıştım hediyemi.
Öyle mi?
Üsküp'ten. Hı hı.
Aa ne güzel. Ee, üstündeki ve çok uygun fiyatlara almışsın her şey. Gayet uygun.
Ya o zamanın parası öyle bir şey almıştım. yüz lira gibi bir şeydi yani.
Evet.
Çok.
Hı.
Sürekli fiyatları okuyor.
<laughs> Ee, ben de aynı tişörtünü sevmedim. Ne sevmedim? O baskı gerek yoktu.
Hı.
Ha, sen kırk beyaz giyebilirdin, o gri de giyebilirdin ama tek renk olarak ve dekolte lazım. Çünkü altın kapalı ya, hem çizme var hem de geometrik etek, yani çok fazla bir e, yani dekolte göremiyorum.
Hı hı.
Burada biraz V yaka ya da bir yamuk yaka ya da bir omuz çıkartabilir. Böyle bir şey salaş üst bir şey giymelisin. giymelisin. Bu çok böyle bir yani yapış yapış çok fazla boyunda kapandı.
Tamam.
Ee, üst üstü duruyor. Çantada beğenmedim. Makyaj çanta mı o?
Yo, böyle artık böyle çantalar. Bir telefon, cüzdan koyuyoruz içine. Her yerde böyle satılıyor. Ben de yeni aldım.
Ya o eteğiyle böyle bir güçlü bir çanta almalısın. O, o küçük bir şey böyle makyaj çanta gibi değil.
Çok kolay oldu bir de bunları kullanmak şimdi.
Aa, kolay olmaz.
İçine bir telefon, cüzdan.
Şıklık, kolaylık olmuyor.
Allah beni bildiği gibi yapsın. Bunlara gittim para verdim yahu bir de.
Hiç yani biliyorsun yani şık olmak kolay değil.
<laughs>
Yedi.
Teşekkür ettim.
Çizme, etek, bele kadar çok güzel. Aynı fikirdeyim. Bu baskı her şeyi mahvetmiş. Ee, üstünde kullandığın e, üstün tek renk olması, belki siyahla devam etmek, etekle bir bütün olur. Eteği daha çok ortaya çıkartırdı. Sanki üstü başka bir şey diyor, aşağısı başka bir şey diyor ama etek çok güzel.
Bir şey sorabilir miyim?
Onu, onun buyurun.
Ben bunu neyle giyeyim?
Hiç giy, yatarken giy.
<laughs> Uy- uyku
Neden?
Ya da Sevil, sen dün mü yırtık cin giymiştin?
tişört.
Evet.
O cinle giy.
Kot pantolonla mı?
Yani yırt,
Ciddi soruyorum ya, aldım çünkü.
Cinlerle değil mi?
yırt kot, yırtmış kotları giyebilirsin.
Cinlerle.
Ee, normal kotları giyebilirsin. Eşofmanla giye- giyebilirsin.
Ha öyle mi?
Tabii.
Ha.
Şu keskin hat çok iyi bir şey değil senin için. Yani çok büyük ve keskin.
Ha.
Sen miydi? Birisi daha böyle bir şey kullandı. Galiba bilmiyorum, hatırlamıyorum şimdi.
Bilmem.
Evet, kullandı biri.
E, o- evet, o, birisi daha kullandı. Olmuyor. Bölüyor. Yok yani yazık.
Teşekkürler ediyorum. Mersi.